Ah yavrum, bir tane yavru kuş var burada, dur. Bak dur, ona yardım edelim. Yuvadan düştü. Görüyor musunuz bilmiyorum, bak. Burada yerde yürümeye çalışıyor. Arkada gördünüz mü? Bak şurada. <laughs> Şimdi onu bir halledeceğim. Geri dönüyorum az sonra. Evet. Az önce videoyu böldüm. Böyle bir tane yavru kumrum oldu çünkü yuvadan düştü az önce. <laughs> Bak kafasını da içeri gömüyor. Çıkart kız, görsünler güzelliğini. Şimdi bunu götüreceğiz evde, besleyip büyüteceğiz. Yapacak bir şey yok. Bugünkü kısmetimiz de buymuş. Herkese merhaba. Bugün yavru kumrunun beslenmesini anlatacağım size. Yalnız şöyle bir durum var. İnternette bakın, önce onları göstereyim. Çok fazla eksik bilgi var. Veterinerler bu konuda tam bir şey bilmeyebiliyorlar ve bunu öneriyorlar. Bakın şu torbanın altını böyle köşesini azıcık kesip yavrunun gagasını içine sokacağı gibi ya da bir biberonun ağzını genişçe kesip o biberonun ağzına içine sokacağı gibi, yani annesinin gagasını annesi kusuyor, annesinin gagasından alıyor gibi videolar var. Ama şurada şimdi bak, sakin kalsın diye şöyle şuraya paketlediğim büyüklükte biraz daha yavrudan bir tık daha büyümüş durumda olan kumrular korkmasın diye şimdi onu oraya tekrar şey yapalım, üstüne örtelim şöyle, çünkü gözleri böyle kapalı olduğu zaman çok tedirgin olmuyor. Bu tip kumruları böyle besleyebilme şansınız yok. Kumgül benim önüme düştü yolda yürürken. Bakın şimdi arkada görüyorsunuz. Ondan sonra ben onu aldım. İlk gün çok büyük sıkıntı yaşadım. Şimdi size tam nasıl beslenir onu göstereceğim. Kendi bulduğum yöntemle. İlk gün çok sıkıntı yaşadım. Ertesi gün sallanmaya başladı zaten. Gidiyordu hayvan yani. Kendinde değildi. Aç kaldığı için. İşte ağzına şırıngayla, yani normal şırınganın hiç altında aparat olmadan böyle şırıngayla ağzına vermeye çalıştım. Boğazına kaçtı. Şimdi yöntem şu. Bakın bu 10'luk bir şırınga, 10 cc'lik bir şırınga. Yani 10 mililitrelik bir şırınga. Stents hortumları, yani eczaneden alacağınız serum hortumu. Akvaryum hortumu falan olmaz, kalın gelir. Serum hortumunu tam bunun ağzına takabilirsiniz. Yaklaşık böyle bir 3,5 santim gibi kesersiniz. Böyle takarsınız. Şimdi buradaki teknik mantık ne? Onu önce size göstereyim. Kumgül adı bu arada benim kızımın. Hop kaçma. Onun üstünden bunu göstereyim. Bu arada bana geldiğinden beri bir 5 gün oldu. Kanatları falan çok gelişmeye, açılmaya başladı, kuvvetlenmeye başladı. Şimdi bakın, bu hayvanların midesi tüp midedir ve kursak denilen ayrı bir bölümleri vardır. O kursakta Yiyecek şurada bakın, şurada olan bölümdür o. Şurada tuttuğum bölümdür. Burada yiyecek birikir. Onu kendi gün içinde ya da günler içinde aç kalmasına karşı yavaş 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 eritir. Mideleri tüp gibi olduğu için deli gibi anatomisini öğrendim tabii ki bunu yapabilmek için. Az sonra size göstereceğim şeyi. Hatta gagaları falan çok yumuşak şu anda. Tam kemikleşmemiş halde daha yumuşak bir gagası var. Dolayısıyla bu kursağın içine o gördüğünüz stent hortumlarıyla bu kursağın içine mamayı direkt vermeyi buldum. Ama dilini dışarı çıktığından emin olacağız ve o kursağa ulaştığımızda böyle tüpü kontrol ederek burada elimizle o kursağa bu tüpün ulaştığından emin olacağız. Yani ana besleme yöntemim bu. Şimdi hazırlanacak mamaya ne vereceğimize geliyorum. Dur kuzum dur. Tamam. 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 Şimdi devam sütü vereceğiz. Yani çocukların devam sütü almanız önemli. Çünkü bu annenin artık hani sütü azaldığında ya da süt veremediğinde ya da biraz daha sonrasında emzirme sonrasında kullanılan sütlerden biridir. Bu arada her yere <laughs> pırt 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 kaka yapar. Etçil hayvan olduğu için, arkada kedilerim kuduruyor bu arada. Etçil hayvan olduğu için pate mama vereceksiniz, kedi maması alacaksınız. Yani çok kaliteli olmasına gerek yok. Çünkü nihayetinde beslenmeleri solucan üstüne bunların, biliyorsunuz. Kedi maması alacaksınız. Bir yumurtanın sarısına ihtiyacımız var. Ben ayırdım şeyden önce beyazını sarısını. Beyazını kullanmayacağız, sarısını kullanacağız. Sarısına ihtiyacımız var. Formülizasyona gelelim. Ne veriyorum, nasıl veriyorum? Bundan, yani bu yaklaşık 2-2,5 gün gider. Buzdolabınızın ısısının 4 derece ve altı olması lazım. 6-8 derece falansa buzdolabı bu bozulur, hayvanı zehirlersiniz. Bunu unutmayın. Çünkü içinde proteinli, bunun da proteinli birlikte karıştırıyoruz. Farklı gıdaları karıştırıyoruz. Onun biraz daha ömrünü uzatacak bir formülizasyonu daha vereceğim şimdi. Bundan 1, 2, 1,5 gibi oldu bu. Şu da 1,5 gibi. 3 tane, 3 kaşık, yani 3 tatlı kaşığı buna koyduk. Mineral alması gerekiyor. Yine buradaki sütün içindekilere çok güvenmeyebilirim. O yüzden Himalaya tuzu, pembe Himalaya tuzu var ya, beyaz sofra tuzu falan değil, deniz tuzu ya da salamura tuz değil. Himalaya tuzundan 1, 2, 3 tane, ki bunların içinde zaten kendi özütlerinde tuz var ama bu ekstra gerçek Himalaya tuzu çok besleyici olur. İçinde çünkü yüzlerce mineral var, demir var. <clears throat> Tariş'in çok güzel bir zeytinyağı var bende. O da besleyiciliği arttırsın diye böyle bir yaklaşık Bir çay kaşığı kadar içine ondan koydum. Şimdi bunları formülizasyonunda karıştıracağız. Ama ondan önce ben burada ısıtıp soğuttuğum bir parça su var. Biraz sulandıracağız. Şimdi bu bir püre olacak ben karıştırınca. Evet, bunu karıştırmada bir nüans var yalnız. Bu içinde tabii ki hani saf et, toz gibi bir şey yok. Kıkırdak parçaları da var. İyi ezmeniz gerekiyor. Orada patenin, yani bu püre mamanın kalitesine bir parça bakmanız gerekebilir. O detayı söyleyeyim. Dolayısıyla hani bunu karıştırırken ve ezerken, püre kıvamına getirirken bu şırınganın ağzı ufak olduğu için onu çekmekte ve vermekte zorlanabilirsiniz. Şimdi burada bir kaynar suyumuz vardı. İkinci yöntem bu. Kaynar suyu buraya koyuyoruz. Anne kustuğu için mamayı ya da annenin ağzından, gırtlağından yediği için bebek ılık olması gerekiyor mamanın. Biz şimdi böyle yaptık ama ben genelde hani soğuyacak bu dolapta, üstünü sarı fresh kaplayacağız, soğuyacak. O yüzden şimdi ben mamayı bunun içine çekeceğim. Evet, güzel ezmişiz. Sıkıntısız çekildi. Genelde böyle olmuyor. Şöyle koydum içine. Bakın bu ısıtacak. Şırınganın içindeki mamayı bayağı sıcak yapacak. Aynı şekilde sütü de çekelim öbür şırıngamıza. Bir şırıngamız daha var. Onda da süt var. Şöyle yapayım da. Bu anne devam sütü olan süt. Evet, 10 cc de bunu yaptık. Bu zaten soğuktu dolaptan çıktığı için. Bunu da verdik. Bakın bir esasları var mamayla kedi de besleyenler için. Böyle kapaklar satılıyor. Böyle kapaklarla üstünü kapatırsanız, yani kedi maması için pet shoplarda var bunlar. Üstünde pati şekli var bak. Böyle konserve kapakları var. Bunlar çok önemli çünkü bozulur mama sıcakta kaldığı zaman. Hatta uzun süre kullanılmayacaksa buzluğa atmanızda bile fayda var. Sütün de ağzının az az kullandığımız için ağzın eben tadına da bakmayacaksınız. Bu mamanın da tadına bakmayacaksınız. Bozulup bozulmadığını bilemezsiniz. O yüzden biraz da havasını alarak sütün ağzını güzel naylon klipsiyle ben böyle mühürlüyorum. Şimdi bunlarla işimiz bitti.
Gelelim nasıl beslenire. Şimdi etrafta dağılacak şeyleri, dökülecek şeyleri bir parça uzağımıza alalım. Çünkü çırpınabilir yavru. Peçetemiz olsun, kakasını yapabiliyor korktuğunu. Şimdi bakın esası şu. Bu hayvanlar nihayetinde vahşi hayvanlar. Elinize çok alıp oynamadığınız, çok alıp mıncıklamadığınız, sadece beslenmesinde o beslenmenin de hızlı olması gerekir az önce benim yapacağım gibi. Çünkü insanlara alıştığı zaman insanların yanlarına gidiyorlar. İnsanlar kötü, yani herkesin balkonuna gidiyor. Apık sapık şeyler yapabiliyor insanlar. O yüzden mümkün olduğu kadar ben de muhataplığımı az tutuyorum çok sevmeme rağmen, ancak böyle beslenme zamanlarında. Şimdi sıcaklığı kontrol edelim elimizle. Yani elimize ılık gelmeli, sıcak olmamalı. Şu anda ılınmış, bu zaten ılıktı. Şu anda ılınmış mamalarımız hazır, sütümüz ve şeyimiz. Kaç kere vereceğiz? <clears throat> Şimdi başta da çok daha bundan daha ufaksa 2 kere yetebilir ama ben şu anda 3 kere veriyorum ve yaklaşık bir 5 gündür bende o 3 kere vermem birdenbire aniden zaten büyümesine neden oldu. Çok işe yaradı. O yüzden ben 3 kere vermeye, yani 20 cc, 20 cc, 20 cc, yani 10, 10, 20, 20, 20, 60 cc günde, toplamda 30 cc süt, 30 cc bu püre mamadan verdik mi tamamdır. Şimdi yavaşça <laughs> alıyoruz. Bu arada benim arkada kediler nasıl deliriyor burada, kuşu gördü ya, onlar cuklatacaklar bunu. Arada bir kanatlarını çalıştırmasına izin verin. Yani alttan tutup kanatlarını çırpsın, kanatlarının gelişmesi için kanatlarını açmasına. Bu arada çok güzel kanatları var. Bak şunun güzelliğine bak. Kanatları açmasında fayda var. Bu arada ben manyak gibi oturdum, anatomisini öğrendim. Açıyorum veterinere çünkü soruyorum, bilmiyor. Maalesef Türkiye'deki sıkıntısı veterinerlerin kedi köpek veterineri arkadaşlar. Vahşi hayvanları bilmiyorlar. Hani böyle bir vahşi hayvanı beslemeye kalktığınızda ancak Doğa ve Parklar Müdürlüğü'nü arayabilirsiniz. Oradan belki biraz yine bilgi elde edebilirsiniz. Ya da siz söylüyorsunuz, bakamayacaksınız, buldunuz değil mi? Bölgenizdeki Orman ve Park Bahçeler Müdürlüklerini arayın. Gelirler, sizden alırlar. Onlar bakar, büyütür, sonra da bırakır doğaya. Şimdi <clears throat> bakın bu kısmı önemli. Bir parça ben görüntüyü şimdi zoomlayacağım size montajlarken. Sağ elimle gagayı sol gagayı tutuyorum ama sol elimle tam kanatlarını kapatmasını ve elimde yumruk almasını sağlıyorum ki hareket etmemesi gerekiyor. Yaptığımız Bir parça tehlikeli bir işlem. Çünkü hayvanın içine bir malzeme sokuyorsunuz. Yani şu plastik tüpün tamamı hayvanın içine, bu kursağının buraya kadar girecek. Şöyle yapacağız. Bu soktuğumuz zaman burada hissedeceğiz. Akciğerine girmediğinden emin olacağız böylece. Hemen şimdi uygulamayı yapayım. Hangisini ilk verdiğiniz önemli değil. Sütü ya da mamayı. Şimdi gagayı açtığım zaman dilini dışarıda görüyorum. Kafasını da bir parça dik tutmaya çalışıyorum tek elimle. Ben solağım artık, siz sağ elinizle nasıl yaparsınız? Bu yutağın biraz da anatomisini bildiğim için direkt ön tarafa doğru şey yaptım, dik yaptım. Direkt yutağa şu anda ulaştım. Bakın hayvanın şu anda tam burasında, buraya kadar indi içindeki pipet. Dolayısıyla mamayı vereceğim. Çok hızlı vermeyin. Çok yavaş olmanıza da gerek yok. Ortalama bir hızda tıkır tıkır doldurursunuz. Zaten o mamanın gelmesiyle, sıcaklığıyla rahatlayacak. Bir parça kusabilir. Hızlı bir beslenme olduğu için önemli değil. Hepsini çıkartmaz zaten. <clears throat> Sütünü verdik. Şimdi sıra püre mamasında. Onu da hemen böyle aynı şekilde hemen dilini gördüm. Ben şimdi elim de alıştı. Hızlı şekilde emin oluyorum yine de görsem de kursağına dokunuyorum. Pipeti hissediyorum. Tekrar orayı dolduruyorum. Bakın şimdi göstereceğim görüntüde oranın nasıl şiştiğini göreceksiniz zaten. Evet. Bu da bitti. Şimdi dur kuzum. Bakın. Gördünüz mü? Burası şişti şimdi burası. Kocaman oldu böyle. Şu gıdısının altı böyle kursak kısmı burası işte. Bunlarda da sistem böyle mide tüp olduğu için böyle ufaklar. Bu videonun altında benim Facebook hesabım, telefon numaram, oradan WhatsApp'tan soracağınız soru olursa ulaşabilirsiniz. Çünkü şuna rastladım. Bu bakımı bilmeyenler, yani bu benim bulduğum bir şey, bu bir yerde bulacağınız bir şey değil. Benim uydurduğum, yaptığım bir şey. Besleyemeyince hayvan ölecek korkumla anatomisine bakıp bulduğum bir şey. O torbadan deneyin önce, baktığınız çok ufak değil, biraz büyümüş, öyle kusmayla yemiyor, daha farklı bu yöntemle yiyor. Ancak böyle besleyebilirsiniz. Başka türlü besleme şansınız olduğunu çok düşünmüyorum. Hatta ben anatomisine baktım, damarlarına baktım, vitamin iğnesi mi yaparım falan, imkansız yani, çok ufak. Dolayısıyla besleme yöntemi bu. Dediğim gibi benim telefon numaram vesaire, sıkıştığınız bir şey olursa sorun. Hatta geçenlerde rastladım yine birinin elinde ölmüş besleyemediği için böyle.
Kumruların şöyle bir sıkıntısı var. Bu mevsimde yuvadan atabiliyorlar. 3-4 tane kumru olduğu zaman işte bazısı 3 tanesini, bazı bölgede 3 tanesini bakıyor, atıyor. Bazısı dördüncüyü atabiliyor yuvadan anne. Başka bir kuş saldırabiliyor, güvercin dadanabiliyor, o düşürebiliyor. Ve bebeği yukarı çıkartamıyor anne tekrar. Dolayısıyla kedi falan kapıyor. Ben işte az önce videoda gördünüz. Tak diye yolda yürürken, video çekerken önüme düştü benim. O belgesel videolarımı çekerken. Bu videonun sonuna da bakın şimdi videoya şeyi ekliyorum. Kaldığı yerleri ekliyorum. Gündüz nerede tutuyorum, gece nasıl nerede tutuyorum diye o dikkatle ona bakın. Çünkü sıcağa ihtiyacı var. Anne sıcaklığına ihtiyacı var. Şimdi yaz olduğu için hava biraz daha 35-40'ları bulacak bu önümüzdeki zaman diliminde. Akşamları yine serin olur. O yüzden akşamları bir sıcak su torbası yapıyorum. Ona dikkat edin. Onun yanına koymaya dikkat edin. Gazete kağıdı kullanırsınız altında. Arada bir değiştirirsiniz. Çünkü sürekli böyle beslendiği için ve tüp olduğu için, organları hızlı olduğu için tık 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 hemen çıkacak. Beslenmesini eğer az tutarsanız, yani verdiğim ölçülerden daha az tutarsanız bu hayvanlar ölür. Yani ben dediğim gibi daha bir gün beslenmedi, elimde böyle yuvadan düştü. Hayvan böyle sallanmaya, titremeye başladı, ölüyordu. İşte böyle. Görüşürüz, hoşça kalın. Kedi taşıma kutusunun yarısı. Bunun üstünü böyle naylonla kapladığınızda güneş görmesi gerekiyor çünkü. Böyle bir yuva oluyor. İçinde gazete kağıdı var. Ben belki yer diye işte karışık tahıllardan koydum. Bunun üstünü tüneyip yatmayı seviyor. Gündüz ısınması lazım çünkü. Yine bir kedi yuvası. Gece yatması için sıcak suyunu buraya koyuyorum. Isınıyor. Üstünü birkaç kat hırka, işte kazak ve örtü yaptım ki gece hem ışık almaması melatonin açısından çok önemli. Çünkü bazıları şey yapmış, lamba sarkıtıyorlar yavru hayvan ısınsın diye. O lambanın ışığı melatonini bozar. Uyku çok önemli yavrularda, bebeklerde. O yüzden tam karanlıkta uyuması lazım. Sıcak su torbası kesinlikle kullanmayın. Sıcak su torbaları lastik olduğu için içine kaynar su vesaire, ben göğsümü haşlamıştım bundan 3 yıl önce.
Gerçekten gece uyurken üstüne yattım, patladı. Onlar lastik olduğu için haşlana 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 sıcak suyla patlıyorlar. Böyle bildiğimiz basit plastik pet şişenin içine kaynar suyu koyarsınız. Bakın normal pet şişe var bunun içinde. Şimdi açamadım. Sıcak suyu koyarsınız. O bütün gece onu sıcak tutar zaten.
Bu kente yalnızlık çöktüğü zaman, uykusunda bir kuş ölür ecelsiz. Alıp da başını gitmek istersin. Karanlık sokaklar, kör sağır dilsiz.